Çocuklar bakın şimdi Yusuf'un dişi çıkmak üzere. Yusuf bunun için çok heyecanlandı.
Ama acıyor.
Acıyor diyor ama sallanıyor. Ne kadar sallandığını göstersene anneciğim. Bakın şimdi bak şu kenardaki dişi var ya bakın. Çıkmak üzere. Ay o gelmiş bile Yusuf neredeyse. Yarısı çıkmış ki anneciğim. Bir tık diye çekmen lazım.
Anne altını elleyebiliyorum ama çekersem de kanar, ondan korkuyorum.
Kanamaz anneciğim. Bak şimdi ben bir parmağımla şöyle yapabilir miyim?
Hayır, hayır, hayır.
Yusuf'cum kanasa da zaten hemen geçiyor ki. Kan kalmıyor ki, hemen böyle bir saniye falan kan akabilir belki.
Hayır istemiyorum.
Onu da mı istemiyorsun? Ama çok hızlı bir şekilde hallolacak. Bir, bir böyle dişini şöyle yap. <laughs> Öyle mi çıkartmaya çalışıyorsun? Dışarı doğru mu üflüyorsun dişini? Dişine üflüyor, öyle çıkmasını istiyor Yusuf. Bak zaten o çıkmış, bak dışarıda görüyor musun dişini? Neredeyse dışarıda. Boşu boşuna ağlıyorsun anneciğim, o zaten çıkmış bile. Bak o tırnağını yukarı doğru tak şöyle.
Hayır istemem.
Bak şöyle aşağı doğru yap.
İstemem.
Ama bize de tutturmuyorsun. Nasıl yapacağız peki bunu? Yusuf daha önce iki tane dişini yutmuştun, hatırlıyor musun? Bize yine çektirmediğin için yemiştin onları. Karnında dişler dolu senin, bir daha niye yiyorsun? Yememen lazım onu. Hemen onu çıkartmamız lazım. Beklerse çıkıyor. <laughs> Öyle yapınca çıkacak mı sanıyorsun? Hadi gel o zaman kapıya ip bağlayalım.
Hayır hayır.
Neden? Çok kolay olur.
Bunu yapma, bunu ben yapma.
Aa, gerçekten mi? Peki peçeteyle böyle küçücük tutup çeksem? Böyle minnacık çeksem çok az.
Hayır.
Nasıl yapacağız o zaman? Bir bakayım. Hayır bakacağım bakacağım. Ellemeyeceğim anneciğim. Ellemem, merak etme. Sadece bakacağım.
Elleme.
Tamam bakacağım sadece. Bakayım. Göster hangisi, göster. Böyle elinle göster. Arkaya öne doğru yap. Görelim bir. Ee, o zaten çıkmış. Böyle bak bir anda şöyle yap Yusuf.
Hayır.
Bak şöyle yap. Tık yap, hemen zaten o çıkacak.
Hayır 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 hayır.
Saniyede çıkacak o.
Ama acıyor.
Çocuklar gece biz Yusuf'un dişini çekmeye çalıştık ama bize o kadar kızdı ki o yüzden vazgeçtik, yapamadık. Sonra nasıl çıktı Yusuf dişin? Göster bakalım dişini. Bakın çıktı, görüyor musunuz?
Bu dişi çıktı. Ee, okuldaki arkadaşım bana şöyle yavaş şöyle yaptı, fırladı dişim.
Dişi burada çıktı. Fırladı gitti dişi. Arkadaşı yanağını bir vurmuş, fırlamış gitmiş. Neden yanağını vurdu anneciğim arkadaşın, şakayla mı?
Evet.
Ama ne kadar iyi oldu değil mi?
Evet.
<laughs> Diş gitti. Öyle okula gitti o dişiyle. O kadar kötüydü, o halde gitti. Ama dişi burada. Bu dişi ne yapacaksın şimdi Yusuf?
Evet.
Yapayım.
Dedene mi satacaksın? Yusuf bütün dişlerini dedesine satıyor.
Evet.
<laughs> Para alıyor dedesinden her dişi için. Oğlum o ilk dişler için geçerliydi. Sonraki dişler olmazdı. Ama sen hepsini yapıyorsun. Bakayım hangi dişlerin yok şimdi? O gitti, o gitti. Altta gitti. Ama onlar yerine çıkmaya başladı yavaş yavaş. Acıdı mı peki Yusuf? Hiç acımadı değil mi?
Hani altıncı dişim çıktı.
Evet ama hiç acımadı değil mi anneciğim? Ne kadar kolay aslında. Hiç korkmaya gerek yok ya.
Hı hı.
Hemen gitmiş. Sadece bir dokunmuş arkadaşı, diş uçmuş gitmiş, yerlere düşmüş.
Evet. <laughs>
<laughs> Sonra Yusuf dedesine satmak için dişi eve geri getirmiş. Evet, hiç korkmaya gerek yok çocuklar.
Ama zor, ama zor buldum. dört beş tarifi aradım o diş.
Vay, <laughs> dört beş teneffüs diş mi aradın? <laughs> Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.